NASA gerçekten uluslararası çapta önemli bir kuruluş ve yine Türkiye Uzay Ajansı da aynı anlamda, aynı e, minvalde ulusal çapta ve uluslararası arenada kendini gösteren kuruluşlarımızdan bir tanesi. Bilgi birikimsel bir şey. Bilgi tecrübeye dayanan bir şey. O birikimi, o tecrübeyi biz bugün kendi özümüzde buluşturduk. Daha büyük başarılara sizlerle beraber imza atacağız. Daha büyük başarıları uluslararası arenada e, sergileyeceğiz. Biz her zaman Güngören Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Doktor Mimar Bünyamin Demir'in çizdiği vizyon çerçevesinde bu tip faaliyetlere, bu tip organizasyonlara, bu tarz çalışmalara destek olacağız. Destek olmayı kendimize bir görev ve misyon addettik. Hepinizin heyecanına tanık olmayı ben de heyecanla bekliyorum. O yüzden ayrı ayrı her birinize bugün hafta sonunun bu saatinde ve yarın da dahil olmak üzere evlerinizden kalkıp geldiğiniz için teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.
Bu hazırlıklarımızı değerlendireceğimiz, yeni fikirleri dinleyeceğimiz, beraber yarışmaya başlayacağımız kırk sekiz saatlik maratonu başlatmış bulunuyoruz.
Düzenlediğimiz organizasyonun adı NASA Space Apps Challenge. Yaklaşık yüz kırkı aşkın ülkede ve farklı şehirlerde aynı anda uzay haftasında düzenlenen bir organizasyon. Organizasyonumuzun temel amacı NASA'nın belirlemiş olduğu gerçek dünya ve uzay problemlerini NASA ve diğer uzay ajansı partnerlerinin verilerini kullanarak katılımcıların proje üretmesine dayanıyor. Biz bunu Türkiye'de düzenleyerek Türkiye'deki uzay farkındalığını arttırmak, bilime olan istihdamı arttırmak ve buradaki değerli projelerin değerli insanlar tarafından kontrol edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Öncelikle diğer yerlere, diğer şehirlerdeki belediyelere veya diğer devlet kurumlarına örnek olması oluyor kesinlikle. Çünkü gerçekten çok önemli bir proje. Burada gençlerin proje üretmesi ve bunun uluslararası değerlendirilmesi, ustacı isimler tarafından değerlendirilmesi çok önemli. Onlar için büyük bir tecrübe. Yani ülkemizi gerçekten hani uzay anlamında, bilim anlamında ileriye taşıyacak bir proje. O sebeple Güngören Belediyesi'ne gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize Alt Tab Kuluçka merkezlerini açtılar ve Future in Space ortaklığında bu organizasyonu ekip arkadaşlarımızla aylardır hazırladık birlikte. Şu anda düzenlemek nasip oldu.
Geçen sene de NASA Space Apps Challenge yarışmasına katılmıştık. Ee, üçüncü derecesi elde etmiştik. on birinci sınıfa gidiyorum bu şekilde. Projemiz e, uzayın görselleştirmesiyle alakalı. NASA'nın bize sunduğu e, deneyleri dünyadaki, dünyadan uzaya kadar görselleştirerek bir simülasyon haline getirmeyi planlıyoruz. Bu simülasyonu da V R ortamında sunarak e, hem eğitsel hem de eğlenceli bir içerik sunmayı planlıyoruz.
Uluslararası bir yarışma olması bence öğrenciler için çok avantajlı. E, çünkü kendilerini sadece Türkiye çapında değil, e, Uluslararası anlamda gösterilebilecekleri bir yarışma burası. E, bu sene Güngören'de düzenlenmesi de bence büyük bir e, avantaj, güzellik yani. E, İstanbul'un böyle bir yarışmaya e, ön ayak olması da bizler için çok e, iyi oluyor açıkçası öğrenciler açısından. E, sadece üniversite öğrencilerinin değil, lise öğrencilerin de bu yarışmaya başvurabiliyor olması da büyük bir avantaj bana kalırsa. E, biz de zaten e, kendimizi bu alanda gösterebilmek için bu yarışmaya başvurduk biraz da.
Yaptığınız projenin e, dereceye girebileceğini düşünüyor musun?
Ee, şöyle, bunun için elimizden gelenin en iyisini yapacağız zaten takım olarak. Ee, umarım ki girer çünkü kendimizi gerçekten uluslararası alanda göstermek için çok çabalıyoruz. Ee, bizim için de çok büyük bir e, şans olacağını düşünüyorum bunun. Ee, umarım girer yani. <laughs>
Mentorlarınız bulacak. Bununla beraber sistemdeki mentorlarımızı ve çalışma alanlarını inceleyerek de randevu oluşturarak mentorlarımızdan destek sağlayabiliyorsunuz.
Finish değil de. Aa evet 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 evet. Bak ilk açtığın ana müzik. İkinci. Bence bence tableti tableti bulduktan sonra bir şey web site. Neyse olmaya herhalde. Yani bir şey çıkartın da bakarız. Ama ben öncesi buraya